Merhaba arkadaşlar. EST Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir konu bir soru başlıklı videomuzda arkadaşlar bir vergi hukuku sorusu çözeceğiz. Sorunun içerisinde geçen konuyla alakalı da kısa bir konu anlatımı yapacağım. Ondan sonra soruyu birlikte değerlendireceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi genç girişimcilerde kazanç istisnasının şartları arasında yer almaz? Sorudan da anlaşıldığı üzere bize genç girişimcilerde kazanç istisnasının şartları soruluyor. Arkadaşlar, genç girişimcilerde kazanç istisnası 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer 20. maddesinde açıklanmıştır. Buna göre arkadaşlar, ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunan ve mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle 29 yaşını doldurmamış tam mükellef gerçek kişilerin faaliyete başladıkları takvim yılından itibaren 3 vergilendirme dönemi boyunca elde ettikleri bu kazançlarının 75.000 Türk lirasına kadar olan kısmı gelir vergisinden müstesnadır. Şimdi arkadaşlar bu kanun maddesine göre bu şartların sağlanabilmesi için gerekli koşullar var arkadaşlar. O koşulların neler olduğuna da şöyle kısaca bir bakmaya çalışalım. İlk olarak arkadaşlar işe başlamanın kanuni süresi içerisinde bildirilmiş olması gerekiyor. Kendi işinde bilfiil çalışılması veya işin kendisi tarafından sevk ve idare edilmesi gerekiyor. Faaliyetin adi ortaklık veya şahıs şirketi bünyesinde yapılması halinde tüm ortakların işe başlama tarihi itibariyle bu maddedeki şartları taşıması gerekiyor. Ölüm nedeniyle faaliyetin eş ve çocuklar tarafından devralınması hali hariç olmak üzere faaliyeti durdurulan veya faaliyetine devam eden bir işletmenin ya da mesleki faaliyetin eş veya 3. dereceye kadar kan veya kayın ısımlarından devralınmamış olunması gerekiyor. Ve son olarak da arkadaşlar mevcut bir işletmeye veya mesleki faaliyete sonradan ortak olunmaması, istisna kapsamındaki faaliyetlerden kazanç elde edilmemesi veya istisna haddinin altında kazanç elde edilmesi hallerinde dahi yıllık beyannamenin verilmesi gerektiğini de bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu bilgilerden sonra arkadaşlar, açıklamış olduğumuz bu bilgilerden sonra sorumuza geri dönecek olursak arkadaşlar 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi genç girişimcilerde kazanç istisnasının şartları arasında yer almaz diyor sorumuz. Adana şıkkına bakalım arkadaşlar. Faaliyetin adi ortaklık bünyesinde yapılması halinde tüm ortakların işe başlama tarihi itibariyle kanunda belirtilen şartları taşıması. Bu var mıydı arkadaşlar? Evet vardı arkadaşlar. Şartlar içerisinde bunu söylemiştik.
Faaliyetten elde edilecek kazancın 50.000 TL'yi aşmaması. Hayır arkadaşlar, faaliyetten elde edilecek kazancın 50.000 TL değil 75.000 TL'yi aşmaması gerekiyordu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Buz gibi Bursa oldu arkadaşlar. Ceyhan şıkkına bakalım. Kendi işinde bilfiil çalışılması veya işin kendisi tarafından sevk ve idare edilmesi, bu da şartlar arasında yer alıyordu arkadaşlar. Denizli şıkkına bakalım. İşe başlamanın kanuni süresi içerisinde bildirilmiş olması, evet bu da şartlar arasında vardı. Ve son olarak da mevcut bir işletmeye sonradan ortak olunmaması, bunu da biraz önce şartlar içerisinde sayıp sıraladık arkadaşlar. Tekrar ele alacak olursak arkadaşlar sorumuzun cevabı buz gibi Bursa oluyor. Faaliyetin elde edecek kazancın 50.000 lirayı aşmaması değil 75.000 lirayı aşmaması gerekiyordu arkadaşlar. Cevap Bursa olacak arkadaşlar. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.